Herkese yeniden merhabalar. Saatlerimiz 10.30, günün son diliminde kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Özel bir stüdyo konuğumuz var. Biliyorsunuz pandemi süreci aslında sadece Türkiye'de değil tüm dünyada zorlu geçti ama bu zorlu sürece rağmen insanların dışarı çıkamadığı günlere rağmen bazı firmalarımız durmadan üretmeye, çalışmaya, ihracat yapmaya, ülkemize döviz kazandırmaya devam etti. İşte onlardan biri Anadolu Motor. Anadolu Motor'dan bahsediyoruz efendim. Özellikle üretmiş oldukları dizel motor ve benzinli çapa makinelerinde farkındalık yarattılar sektörde, tarım sektörüne ciddi bir ivme sağladılar, kazandırdılar ve şu anda çok özel bir konuğumuz var. Gerçi bugün yayını açarken de söylemiştik sizlere. Anadolu Motor Üretim ve Pazarlama Genel Müdürü Sayın Yutkun Tok bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bu arada çok teşekkür ediyoruz stüdyomuzdan katıldığınız zorlu sürece rağmen ama tabii biz tedbirlerimizi almaya devam ediyoruz. Alanımız da oldukça büyük, dolayısıyla sosyal mesafemiz de var. Güzel bir şekilde yayına başlayacağız. Gerçi bu dönemde sürekli olarak biz medyada yer alan haberlerinizi duyduk. İşte satış rekorlarına ulaştınız, 60 bin adet üretim gerçekleştirdiniz fabrikanızda. Bu birçok başlığı ilerleyen dakikalarda soracağım ama Yutkun Bey önce bir kısaca isterseniz izleyicilerimize sizi tanıtalım bir. Yutkun Tok kimdir? Biraz da Anadolu Motor'dan bahsedelim.
2013 yılından beri Anadolu Grubu'nun farklı şirketlerinde çalışıyorum. 2019 Şubat ayından itibaren de Anadolu Motor'un genel müdürlüğü görevini yürütüyorum. Anadolu Motor, Anadolu Grubu'nun otomotiv çatısı altında faaliyet gösteren, motor üreten, 50 yılı aşkın süredir motor üreten şirketlerinden bir tanesi. Lombardini lisansıyla başlayan motor üretimini daha sonra Antor markasıyla devam ettiriyor. Motora bağlı ekipman üretimimiz de var. Çapa makinesi, jeneratör, motopomp da yine ürün gamımız içerisinde yer alıyor. Bununla beraber Honda'nın güç ürünlerinin ve marin kısmında Türkiye yetkili distribütörüyüz.
Evet, onları ilerleyen dakikalarda soracağım. Asıl konuma gelmek istiyorum. Dizel motor ve benzinli çapa makinelerine ciddi satış rekoru kırdığınız bir yıl oldu sizler için. Son 10 yılın sanırım en yüksek satış adetlerine ulaştınız.
Evet.
Bu başarının arkasındaki sebep ne öncelikle pandemiye rağmen?
Öncelikle tabii ki pandemi tüm diğer şirketler olduğu gibi bizi de etkiledi ama ilk sürecinden itibaren sorundaki farkındalığımızı arttırarak, sorunu inkar etmeyerek bir kriz masası kurduk ve üretimi devam ettirme kararı aldık. Aynı zamanda da hijyen kurallarına uyarak bu konudaki bütün önlemlerimizi aldık ve üretime devam edeceğimizi tüm iş ortaklarımıza ilan ettik. Sonrasında da üretimde hiç kesinti olmadan Planladığımız çerçevede üretimimizi gerçekleştirdik. Talepleri de yerine getirdiğimizi düşünüyoruz. Bu sayede de yılın sonunda da gerçekten son 10 yılın en yüksek satış adetlerine ulaşmış olacağız.
Evet, çok güzel. Peki nerelerde en fazla ürünleriniz ulaşıyor? Yurt içi ve yurt dışı pazarına baktığımızda?
Ürettiğimiz ürünler sadece yurt içi değil, dediğiniz gibi yurt dışı pazarına da sunuyoruz. 50'yi aşkın ülkeye ihracatımız var. Son konjektür ihracat firmalarını olumlu etkiliyor. Bizim açımızdan da bir olumlu durum söz konusu. İhracatımızda son ilk 6 ayı bir tarafa bırakırsak tabii ki o pandeminin ilk döneminde yaşadığımız sıkıntılar hiç şüphesiz bizi de etkiledi.
Evet.
Mal sevkiyatında sıkıntılar oldu. Ama sonrasında toparlanma var. Yurt içinde 81 ilde 200 bayimiz, 400 servisimiz var. Yurt dışında da 50'yi aşkın ülkeye ihracat yapıyoruz.
Çok güzel. Eylül ayında biz de bu haberi sevinçle paylaşmıştık. 60 bin adet üretim rakamına ulaştınız dizel motor ve benzinli çapa makinelerinde. Bu üretim hakikaten zorlu pandemiye rağmen sizi zorlamadı mı? Yani az evvel gerçi biraz anekdotları siz de paylaştınız. Nasıl bir üretim sisteminden bahsediyoruz kurum içerisinde?
Tabii pandemi birçok doğruyu tartışmamıza sebep verdi. Hem yurt içi hem yurt dışı tedariğinde sıkıntılar yaşadık. Yurt içi tedarikçilerimizin çokça desteğini gördüğümüzü söyleyebiliriz. Yurt içi tedarik için de alternatif çözümler geliştirdik. Yerlilik oranı yüksek bir şirketiz. Bu anlamda sıkıntıları hızlı aştığımızı düşünüyoruz. Şirket içerisinde aldığımız önlemler önce insan diyerek oldukça fazla. Tüm hijyen önlemlerimizi aldık. Maske mesafe kurallarına uyduk, uymaya da devam ediyoruz. Uzaktan çalışma imkanı olan arkadaşlarımızı uzaktan çalıştırdık. Diğer tüm önlemlerle beraber üretimi gerçekleştirdik. Bu sene de 60 bininci çapayı ürettik.
Çok güzel. Çünkü biz şu dönemlerde özellikle sanayide gerçi yeniden bir yükselme yaşanmış. Bu da yılın ilk 6 ayında tüm sektörler durduğu için 3. ve 4. dilimi çeyreği, yani son 6 ayı tabii ki ilk 6 aya göre biraz hareketlendi. Sanayi üretiminde de artış var. Firmalar yeniden üretime döndü. İlerleyen dakikalarda soracağım o kısmı ama biraz farkındalığı konuşmak istiyorum sizinle. Dizel motor ve benzinli çapa makinelerinde sektörde bir farkındalık yarattınız. Yani ürünün farklı oluşundan mı kaynaklanıyor? Burada üreticilerin tercih etmesinin sebebi ne bu kadar Anadolu Motoru?
Çiftçilik çok emek isteyen ve zamanla yarışan bir meslek. Bu anlamda biz de üretimlerimizi bunu dikkat ederek yapıyoruz, üretimini gerçekleştiriyoruz. Çiftçiler zamanla yarışırken kullandıkları ekipmanların uzun ömürlü, sağlam ve kolay kullanım olmasına önem veriyorlar. Sanırım bu anlamda müşterilerin beklentilerini karşılıyoruz. Aynı zamanda yaygın bir servis ve yedek parça ağımız var. Dolayısıyla satış sonrasında da bir memnuniyet sağladığımızı görüyoruz. Tüm bunları birleştirdiğimizde de ciddi bir farkındalık veya farklılık yarattığımızı söyleyebiliriz.
Evet, çok güzel. Şimdi ikinci dalgayı konuşuyoruz artık. Ki 2021'de de görünen o ki çok farklı geçmeyecek 2020'den. Yerli aşı çalışmaları bir taraftan konuşuluyor ama onun da lojistiği, saklaması, -80 derecelerden bahsediliyor. Aslında şu anda hala önümüzdeki yılda 2021 yılda görünen o ki pandemili bir yıl olacak. Bir taraftan ikinci dalga başladı. Olası bir kapıların kapanması durumunda, siparişlerin iptali durumunda, yeniden sokağa çıkma kısıtlamalarının olduğu durumunda nasıl bir yol haritanız var pandemiyle birlikte yeni önlemler konusunda?
Kurduğumuz kriz masası faaliyetlerine devam ediyor. Biz tüm süreçte hafta sonları dahil olmak üzere çalıştık. Valilikten aldığımız izinle, bize verdikleri izinle üretimimizi devam ettirdik. Bu konudaki kararlılığımız devam ediyor. Yani biz şirket olarak mümkün oldukça üretimi ayakta tutacağız. Tabii ki pandeminin olumsuz şartları umarım Covid aşısının bulunmasıyla ortadan kalkar. Herkes sağlığına kavuşur ve bu salgın bertaraf edilir. Ama biz bu süreç içerisinde bütün önlemlerimizi alarak üretimi devam ettirme kararlılığı içerisindeyiz. 2021'de görünen o ki benzer bir yıl olacak. Tabii umut ediyorum, yine söyleyeyim, hani umarım daha kısa sürede sonlanır ama biz kriz masası kurduğumuz kriz masasıyla olağanüstü kararlar alarak süreci devam ettirmeyi düşünüyoruz. Planımız bu şekilde.
Çok güzel. Üçüncü, dördüncü çeyrekteki peki hedeflere ulaşabiliyor musunuz? Çünkü bugün de Dünya Gazetesi'nden okuduk, hatta kaynakta gösterelim. İhracatçılar tekrar işte yıllık hedeflerini revize ettiler. Atıyorum 1,5 milyarlık ihracatı aşağı çeken firmalar oldu gibi haberler görüyoruz. Sizde de böyle bir şey söz konusu mu? Üçüncü ve dördüncü çeyrekte yılın hedefine ulaşabilecek misiniz?
Bizim revizasyonumuz olumlu anlamda oldu. Yıl içerisinde hedeflerimizi yükselttik ve yükselttiğimiz hedefleri de yakalayacağımız bir yıl oldu 2020 yılı. 2021'de bundan daha paralel, hatta daha iyi bir yıl olacağını düşünüyoruz.
Daha iyi olacak 2020 diyorsunuz.
Daha iyi olacaktır, evet.
Çok güzel. Peki tarıma etkileri olumlu oldu aslında. Birçok sektöre olumsuz etkilerinden bahsettiğimizde pandeminin tarımda üretim artarak devam etti. Çünkü tüm dünya sağlıkla birlikte üretimin, tarımın vazgeçilmez olduğunu bir kez daha gördü. Artık evlerde, saksılarda yetiştirilen ürünlerden bahsediyoruz. Dikey tarımdan bahsediyoruz. Tersine göçten bahsediyoruz. Bu konuda tarımın geleceği hakkında siz ne düşünüyorsunuz pandemiyle birlikte?
Pandemi sürecinde sanırım tarımın önemi daha da fazla anlaşıldı. Tarımla uğraşan kişi sayısında artış görüyoruz. Özellikle hani emeklilik hayali olanların ya da memleketine dönüş planı olanların bu düşüncelerini gerçekleştirdiği bir yıl olduğu gözüküyor. Biz açıkçası tarımla uğraşan herkese ürettiğimiz ekipmanlarla yardımcı olma gayretindeyiz. O yüzden tarıma yönelik her türlü teşvik, yatırım veya ilgi bizi mutlu ediyor. Bunu da artarak devam edeceğini düşünüyorum.
Yani tarıma ilgi olumlu anlamda artarak devam edecek.
Evet, evet.
Evet, çok güzel. Aslında konuşmamız gereken birçok konu daha var. Ben biraz 2021 yılı yol haritanızı da merak ediyorum. Satışın adetsel olarak nasıl olacak satış rakamlarınız, ihracat hedefiniz?
Biz faaliyet bulunduğumuz bütün kanallarda ve ürünlerde 2021 yılında çıtayı biraz daha yükselttik ve daha fazlasını hedefliyor olacağız. Tabii ki gerekli önlemleri de aldık. Yurt içi ve yurt dışı fuarların bir kısmına katılmayacağız, bir kısmına da kısıtlı katılım göstereceğiz. Yine seyahatlerimizde de bütün kurallara uyarak hareket ediyoruz. Şirket içerisinde de hijyen kurallarına dikkat etmeye devam edeceğiz. Önlemleri alarak bu yıldan daha iyi bir yol sonucunu hedefleyeceğiz 2021 yılında.
Çok güzel. Bu arada fuar dediniz, hemen sormak istiyorum size. Fuarların yüz yüze birebir de olmayışı, reel anlamda değil de dijital ortamlarda, platformlarda oluşu sizi bir etkisi var mı sektörün üzerinde? Bu konudaki fikriniz ne acaba, merak ediyorum.
Hiç şüphesiz yüz yüze buluşmak müşterilerimizle son derece keyifli ve verimli oluyor. Biz her zaman için bunu tercih ederiz ama bu yıl pandemi süreciyle bu biraz olası olmayacak gibi gözüküyor. Keza 2020 yılındaki fuar iptalleri muhtemelen 2021 yılında da geçerli olacak. Biz dijitalde de ayak uyduruyoruz. Dijitalde de yurt dışı fuarlara katılımımız var. Biz orada da takibi devam ettireceğiz. Fuarlar önemli bizim için. Tabii ki gönlümüzden geçen geleneksel olarak her sene müşterilerimize buluşmak ama olmadığı takdirde de diğer dijital kanallara da açığız.
Ama online platformlardaki fuarlara da katılım gerçekleştiriyorsunuz.
Katılıyoruz.
Güzel.
Evet, katılım gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel. Bir de siz de söylemiştiniz yayının başında, Honda ile bir işbirliğiniz var marina konusunda. Biraz buradaki işbirlikten konuşmak istiyoruz, üretilecek olan ürünlerden. Belki biraz sektör dışı bir üretim alanı ama yine de dinlemek isteriz.
Evet, biz Honda Marine'in Türkiye yetkili distribütörüyüz. Dıştan takmalı motorlar ithal ediyoruz. 2.3 beygirle 250 beygir aralığında. Honda markası yurt içinde ve dünyada kendini ispatlamış bir marka. Oldukça da rağbet görüyor açıkçası. Biz de uzun yıllardır burada Türkiye satışını yapıyoruz. Marin sektörü de bu yıl hareketli bir yıl geçirdi. Orada talep kısılması değil, aksine talep artışı gördük. Bu sene ilk defa tekne distribütörlüğüne de başladık. Raniere markasının Türkiye distribütörlüğünü yapıyoruz. Orada da öngördüğümüz üzerinde bir talep oldu. Sanırım Marin önümüzdeki yıl büyüyeceği bir yıl daha yaşayacaktır. Şu an görünen ilk sinyaller bu yönde.
Siz de Anadolu Motor olarak bu büyümeden pay aldınız öyleyse.
Evet, pay aldık. Biz hani faaliyetlerimizi tarım ve marin olarak ikiye ayırabiliriz. Ağırlıklı olarak tarım ve marin olarak. Marindeki her türlü artış bize olumlu yansıyor tabii ki.
Çok güzel. Peki yeni ürünler var mı? Ya da işte bu dizel motor, benzinli çapa makinesi gibi özellikle böyle lokomotif dediğiniz bir ürün daha üretmeyi düşünüyor musunuz Anadolu Motor olarak?
Ürettiğimiz motor ve marka hem yurt içinde hem yurt dışında gerçekten önemli bir bilgi sahibi, farkındalık sahibi. Müşterilerin talebi var. Biz motor gelişimine devam ediyoruz.
Ürettiğimiz motorlarda Avrupa standartlarını yakalamaya gayret ediyoruz ve bu konudaki Ar-Ge çalışmalarımızı hız kesmeden devam ediyoruz. Niyetimiz önümüzdeki yılın sonuna kadar bu çalışmaları sonlandırmak. Bununla beraber tabii ki mevcut ürünlerimizi geliştirmek ve yeni ürünler çıkarmak da yine planlarımızın içerisinde. Önümüzdeki yıl yeni ekipman üretimlerimizi de müşterilerle buluşturuyor olacağız.
Çok güzel. Ar-Ge dediniz. Kaç kişilik bir ekip var arka planda bu işi yapan acaba?
15 kişilik bir ekibimiz var. Kuvvetli bir mühendislik kadrosu, ürüne hakim, uzun yıllardır çalışan bir kadromuz var. TÜBİTAK destekli de projeleri yönetiyorlar beraber. Bu projeler hız kesmeden devam ediyor.
Demek ki önümüzdeki günlerde de basında bu yeni projelerin haberini de duyacağız ve ileteceğiz takipçilerimize, izleyenlerimize.
Evet, sonuçlandırdıktan sonra müşterilerimize duyuruyor olacağız.
Evet. Bu arada son olarak neler söylemek istersiniz şu anda bizi izleyenlere? Niçin Anadolu Motor'u tercih etsinler? Nasıl bir mesajınız olur özellikle vakaların yine arttığı bu günlerde hem kırsaldakilere hem kentlerden bizi izleyen izleyicilerimize?
Öncelikle herkese sağlık diliyorum. Zor bir süreci hep beraber dünyayla beraber yaşıyoruz. Sağlıktan önemlisi yok. Tabii çiftçilerimiz ciddi emek gösteriyorlar. İnsanlık adına çok önemli bir görevi yerine getiriyorlar. Bu konuda ne kadar teşekkür etsek azdır. Biz Anadolu Motor olarak onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ürettiğimiz ekipmanlarda kaliteyi korarak onların istediği zaman yanlarında olmaya gayret edeceğiz. Umarım beraber keyifli bir yıl daha geçiririz 2021 yılda ve Türkiye üretimi tarımda artar.
Umarız Anadolu Motor da üreticinin yanında olmaya devam edecek mesajını verdi Sayın Yutkun Tok. Anadolu Motor Üretim ve Satış Genel Müdürü Yutkun Tok, Agro TV İstanbul stüdyolarından canlı yayınımıza katıldı efendim. Anadolu Motor'un dizel motor ve benzinli çapa makinesinde sektörde ortaya koyduğu farkındalığı, satış rekorunu, üretim adedini konuştuk ve çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Tekrar devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Belki her gün defaatle bu cümleyi kuruyorum ama bugün hakikaten günün nasıl geçtiğini anlamadık. 2 saat nasıl başladı, nasıl bitti çok çok önemli. Aslında gündem başlıklarını sizlere aktarmaya çalıştık efendim. Suudi Arabistan'ın Türkiye'den yaptığı hayvansal ürün ithalatına olan yasağından TMO'nun Toprak Mahsulleri Ofisi'nin çeltik, pirinç, yemlik, buğday, yemlik arpa ve mısırda yapacağı ithalata kadar, ihaleye kadar birçok başlığı değerlendirmeye çalıştık ve 16 Kasım Pazartesi gününün haber bültenimizin sonuna geldik. Gün devam ediyor. Bizler çalışmaya, yarın sizlere yeni haberleri aktarmaya devam edeceğiz. Sağlıkla kalın lütfen, tedbirli olmaya devam edin. Yarın saat 9'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.